Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, size bir daha duyuru yapacağım. E, neydi adı? Lego var ya, yani Legolar. Bizim çakma Lego'muz vardı hatta. Onlardan da araç yapmıştım. Onu bozdum, baştan söyleyeyim. Ama şu an tonunu değil. Hmm. Abim gerçek Lego, ciddi söylüyorum ki gerçek Lego. Ee, abim doğum günüm olacak bu da üç gün sonra. Doğum günü hediyesi olarak ondan alacak ve yani parçası da bayağı iyi. yüz yetmiş yedi parça. Teknik serisinin en az fiyatlı e, şey arabasından bir taneymiş. Arabayı anlatıyorum. Damperli kamyon. Bunun yapımı değil ya da göstereyim işte. Damperli kamyon tekerleklere dönüyor. Ön tekerlek şöyle pervanesi var, dönüyor. Ve üstelik yan, yanında bir tane daha pervane var. Onunla da damperi çıt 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 açıp kapatabiliyoruz. Öyle kapısı, kapılar da açılıyor. Ve ondan yani bin tane şey yapıyorlar. Adamlar gitmiş de ne yapmış, helikopter yapmış, uçak yapmış. Ee, arkadaşlar söyleyebilirsiniz yani. Hmm, abi bende de var diye. O yapım videosunda. O zaman onu da çekeceğim. Yani öyle. Görüşürüz.